Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston kentindeki maratonda 3 kişinin ölümü, 140 kişinin yaralanmasına yol açan iki patlamada ünlü piyanist Gulsin Onay da kıl payı kurtulmuştu. Ünlü piyanist Onay konser için Boston'da bulunuyordu. Şimdi kendisi telefon hattımızda. Sayın Onay, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Durumunuz nasıl? Öncelikle bunu soralım ve o gün neler yaşandı sizden öğrenebilir miyiz?
Evet. Sağ olun. Çok iyiyim şu anda Houston'a geldim. Bu 6 konserlik bir turneydi. Boston'daki konserimin ertesi günü de maraton yarışmasının olacağı yerlerde gezinti yapıyorduk. Yani gerçekten çok da güzel günlük güneşlik, herkesin ilgi gösterdiği neşeli bir <laughs> geziydi ve ben oradan ayrılır ayrılmaz bu patlamanın olduğu haberini aldım. Tabii çok büyük şok geçirdim. Herkes son derece panik yaşıyordu. Büyük bir üzüntü oldu. Yani bütün bir ülke sallandı ama havaalanına geldiğim sırada da gerçekten hem uçak çok gecikti hem birçok seferler iptal oldu, gelişler iptal oldu. Büyük bir emniyet şeysi vardı tabii. Ve bütün televizyonların önünde insanlar yakınlarına ulaşmaya çalışıyorlardı. Ben de açıkçası orada tanıştığım insanları hemen merak ettim yani. Çünkü herkes bir yerlerde o kadar dağınık bir şekilde dolaşıyor ki orada yani her tanıdığınız orada olabilir. Hepsine hemen mesaj çektim, iyi misiniz diye. Herkes aynı şekilde bütün yakınlarına ulaşmaya çalışıyordu. O sırada da çok belirsizdi yani ölü sayısı ve yaralıların sayısı. Tabii herkes bir haber almak için büyük bir telaşla bekliyordu ve bizim uçağımız da biraz gecikmeli olarak kalktı, sonra Houston'a geldim.
Hı hı. Peki patlamanın olduğu sırada
Gerçekten ben de evet. Orada
siz ne konumdaydınız ve sonrasında nasıl gelişti olay?
Ben oradan ayrılmıştım. Fakat haber aldığım sırada da işte dediğim gibi büyük bir panik yaşanıyordu ve havaalanına kısa süre içerisinde ulaştım. Havaalanındaki kargaşalık ve panik çok etkileyiciydi. Gerçekten onu yaşamış olmak beni de çok sarstı ve yani bir an önce dönmek istiyorum ülkeme de. Çok özledim tabii bu konserlerin son ayağı da Houston'da bu akşam inşallah döneceğim. Çok üzücü bir şey yani yaralılara ve hayatını kaybedenlere düşüncelerimizi gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de yayınımıza katıldığınız ve bilgileri bizimle paylaştığınız için.